Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle hep nerede kalan? Nereden aklıma geldi? Speedrunner oynuyoruz. Yanımda Asrın var. Kanka şunu niye açtın yine?
Çok iyi, çok iyi burası. Sana yine konma yer burası.
Abi o değil de benim düşük FPS alıyorum.
Ne iyi iyisin. Top top.
23 FPS alıyorum abi.
Ne yaptın lan orada?
Ben de bilmiyorum.
Başarılı başarılı desene şunu.
Abi harbiden 20 FPS mi olur ya?
Abi ben de 175
Oha! <laughs>
Orada ne çektin ya?
Kanka harbiden ya düşük FPS alıyorum ya. Belki ben videoyu kapatırım.
Kapatma kapatma, iyi.
Botlara karşı oynarken 30 FPS alıyorum da burada niyeyse böyle alıyor bu ya. Lan alamadım. Gel lan buraya.
Ben alamamışım.
Bitti.
Abi yine bitirdik.
Aa sana da şey geldi bak, benim sayemde sırf. Lan eğildim lan daha önce.
O öyle yapılmıyordu kanka, böyle yapılıyordu.
Lan abi. 20 FPS alıyorum.
Grappling hook tutturamam ki. Al kanka sana kıyak.
Biliyorsun değil mi?
<laughs>
Gel şuraya. Bunu alacağım.
Abi ne yapıyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Kanka çekemedim.
Biliyorum. Çektim al. Ulaş. Aha.
Hoş.
<laughs>
Bu ne ya? Dalga mı geçiyorlar bizi?
Hadi ben bekliyorum bak seni burada bekliyorum böyle yatarak.
Aldım ben topu. Kanka yatmak başına kötü bir şey falan gelir.
Gel.
Maazallah.
Mal oradan mı gidiyorsun? Böyle git. Kanka biliyorsun değil mi videodayız.
Biliyordum öyle yapacağım da. Allah kahretsin.
Konuş bir şey de.
Hiç bozuldu lan. Bitti.
Ben de gidiyorum.
Ha. Abi. Bu ne abi sıktı ya. Bu ne full grappling hook mu var bu? Oh çıktı.
Kanka mikrofonundan çok ses geliyor ya. Ben orayı nasıl keseyim şimdi?
Kesersin kanka.
Bok keserim. Arkasına full sesle şarkı koyarım.
Aynen arkasına full şarkı koyarsın benim konuştuklarımı.
Mal öyle değil lan, hani şu cızırtı gelince.
Ha. Aynen öyle. Arada geliyor kanka, ben de istemiyorum ama geliyor işte.
Ne yapıyorsun oğlum? Kafam güzel.
Ya.
Neyin kafayı buldum? Biju ama. Ay bu ne ya?
<laughs> Ben dedim abi sana. Biliyorsun değil mi? Videodayız abi. Bir şeyler konuşuyoruz.
Harbiden ne değil mi?
Vallahi videodayız. Mal niye böyle kötü oynuyor?
Sus lan.
Bu arada bizim oyunumuz crackli. Linkini aşağı koyarım. İndirmesi zaten kolay. Söyleyeyim hatta. Oyunu indiriyorsunuz. Ondan sonra bunu oyun resmini Steam'in içine atıyorsunuz. Oyun ekleden.
Kolay ya o işler.
Ya kolay da sen yapamadın ama. Gel bak.
Sus lan.
Ya abi. Mal gitmeseydin geliyordum ben.
Biliyorum biliyorum, salla.
Her neyse.
Zor bir yerde yapalım. Burayı hiç şey neresi?
Ya abi random'u ver.
Ne?
Ya Factory'e gel. Factory. Burası zor.
Vektörü deseni bıçakçım.
Emin misin?
Sen olacaksın. Prototype olacaksın sen, prototype.
Mal! Gel şuraya.
Hayır.
Lan oraya değil salak.
Bir şey ya, bir dakika, bulduğum bir book var. O book'u kullanacağım. Bekle gel şuraya. Burada bak. Hadi ben kaçar.
İbneye bak. Orayı kapatmak için dedin değil mi? Bana bak. Ha git aşağıdan. Aman pardon yukarıdan lan.
<laughs>
Oha lan. Abi değme değme değme.
Kanka hareket böyle yapılmıyor muydu?
Öyle yapılıyor da ben biraz daha kestirmeden yapayım dedim.
<laughs> Mutlu başa bela desene şuna. Abi yapıyordum lan, bir dakika.
Lan mal bana hook attın sandım bak. Ya ben buradan gidiyorum.
Abi noobsun işte. Nooblar oradan gidiyor, haberin olsun kanka.
Abi full kutu çıktı bak. Sırf seni yenmek için bak burada bekliyorum.
Noobsun işte.
Ya bir git.
Oradan gitmeyeceksin noob.
Tamam bir diğer elde oynarız. Bomba bize işlemez.
Ben hiç demem.
Evet bu arada kanalın introlardan